SEZGİN ÖZBAY. Başörtünüzle her yere girmeniz farz değil. Bundan 16 yıl önce üniversiteyi bırakıp eve gelemediğimiz yıllardı. Yurttaki oda arkadaşlarımdan bile saklıyordum okula gitmediğimi. Benim gibi yaşayan var mıydı bilmiyorum ama başörtüsü yasağına acilen kalkması lazımdı. Zira hem okuyamamak, hem de eve dönememek, hem de yurt ve burs haklarının bitmesine rağmen yabancı bir şehirde kalmak. Şanlıurfa'dan Ankara'ya yürüyerek gelen bir grup aktivist yasağın kalkması için imza kampanyası başlatmıştı. Ara tatilde memlekete dönünce İslami bir kitabevindeki kız arkadaşlarımdı. O imza kağıtlarından bıraktık. Çoğu imzalamış. Çarşaflı bir abla da ben buna ölsem de imza atmam. Bu kağıdı verenler karma okullarda okumak, her ortama girmek ve Müslümanların başını öne eğdirmek istiyorlar demiş. Arkadaş da biraz savunma yapmış. Durumu bize anlatınca dedik ki o ablaya selamımı söyle ve de ki bizzat üniversite ortamında yurtlarında bulunuyorum. Kimin ne potansiyeli olduğunu çok iyi biliyorum. Ancak yine de olması gereken olmalı. Allah'ın farz kıldığının önündeki engeller kalkmalı. Eğer tesettür farz olmasaydı ben de senin yaptığını yapardım. Üniversite ortamında başı açıkların dayanamadığı rezillikleri başörtülülerin normal karşıladığını, açıkların girmediği bazı ortamlara kapalıların girdiğini gördüm. Bahar şenlikleri buna sadece bir örnek. Mesele açıklık kapalılık değil tabi. Edep ayrı bir şey. Ama başını örttüysen de biraz daha edepli olman gerekiyor kardeşim. Örtünüzle her yere girmek zorunda değilsiniz. Aksine her ortama girmemekle gurur duyabilirsiniz. Örtünüz, Müslümanlığınız en büyük övünç değil mi ki aşağılık kompleksine girip her yerde bulunmaya çalışıyorsunuz? Dikkat buyurun, birçok yerde parktaki spor aletlerine herkesten çok başörtülüler geliyor. Yanlarından geçenler, bankta oturup seyredenler umurlarında değil. Neden hanımefendice bir yaşamı tercih etmiyorsunuz yani? Sebebi ne? Spor yapmanın bir sürü yolu var. Başörtüsüyle bacağını ayırıp kameraya tekme sallamak, tayt giymek, içki içmek, caz festivalinde finale kalmak, bir takım TV programlarına ya da yarışmalara katılmak, caddede sigara tüttürmek ve bunları özgür olarak görüp kendisiyle gurur duymak ne çeşit bir alçaklıktır. Başörtünüzle her yere girmeniz farz değil. Allah'ın rızasını kulların memnuniyetiyle değiştiriyorsunuz ya, Allah da kullar da razı olmayacak bilmenizi isterim. Yıllar önce örtünmeme karşı çıkan aileme teyzem karışmayın örtünsün, başörtülüler daha çekici ve daha güzel giyiniyor demişti de evdeki başörtüsü yasağı kalkmıştı. Artık sanırım örtünmesine izin vermeyin, sonra şöyle böyle yapıyorlar denecek. Hal buna doğru gidiyor, Allah muhafaza. Rabbim yasaksız ayıklasın içimizdeki moda perestleri. Tesettürün şuuruna vardırsın her birimizi. İçimizden Esmalar, Aişeler, Fatımalar yetiştirsin. Aleme örnek olacak.